Sayın veliler, ben Malazgirt İlkokulu Okul Psikolojik Danışmanı Sevgi Avcı Özcan. Bugün sizlere kadına yönelik şiddetle mücadele veli bilgilendirme seminerinden bahsedeceğim. Öncelikle şiddet nedir diye başlayacak olursak, kişinin fiziki veya psikolojik bağımsızlığına veya bütünlüğüne, kişiliğine veya kişilik gelişimine zarar veren davranışlar bütünüdür. Şiddet türlerine değinecek olursak, fiziksel şiddet, duygusal şiddet, cinsel şiddet, ekonomik şiddet ve ihmal. Şiddetin nedenlerine gelecek olursak, biyolojik nedenler, psikolojik nedenler ve sosyal nedenler. Biyolojik nedenlerin altında akıl hastalıkları veya ruhsal bozukluklar yatmaktadır. Psikolojik nedenlere bakacak olursak, erkeğin sahip olduğu fiziksel gücü bilmesi, şiddet uygulayarak düşüncelerini kesin kabul ettirdiğini düşünmesi, karşı tarafı sindirerek bir çözüm yolu bulacağını düşünmesidir. Sosyal nedenlere bakacak olursak, aile, okul, arkadaş çevresi, duygu ve düşüncelerini doğru ifade edememe, geçim sıkıntısı, toplumsal yanlış değer yargıları, alkol ve madde bağımlılığı, öz disiplin eksikliği. Fiziksel istismarın sonuçlarına bakacak olursak, bunlar hem kısa dönemde hem de uzun dönemde görülenler olarak ikiye ayrılmaktadır. Kısa dönemde görülenler morluklar, yaralar, kırıklar. Uzun dönemde görülenlere bakacak olursak, düşük benlik saygısı. Fiziksel istismara uğrayan kişilerin çoğunun düşük ya da zayıf benlik saygısına sahip olduğu gözlemlenmektedir. Bu kişilerin çoğu arkadaşlarıyla sosyal etkinliklere girmeyi reddedebilir. Kendilerine yönelik zarar verici davranışlar götürebilecek çaresizlik ya da umutsuzluk duyguları yaşayabilirler. Duygularını ve kendilerini ifade etmekte zorlanabilir, ilişkilerinde gerçekçi olmayan beklentiler içine girebilirler. Kaygı, korku yaşayabilirler, kabuslar görebilirler, evden kaçmak isteyebilirler, mutsuzluk ya da depresyonun diğer belirtileri görülebilir. Okul sorunları ve başarısızlık, evde şiddet gören ya da şiddete maruz kalan çocukların okulda problem çözmede fiziksel saldırganlıktan yararlandıkları, akademik olarak çoğunlukla düşük başarı düzeyine sahip oldukları, dikkat eksikliği problemi, okuldan kaçma davranışlarının olduğu görülmektedir. Aile içi şiddete değinecek olursak, aile içi şiddet, aile üyelerinden birinin diğerini duygusal, fiziksel ve cinsel istismara maruz bırakması, sosyal olarak izole etmesi ve maddi açıdan kontrol etmesi ya da yoksun bırakması gibi davranışları içerir. Ev içindeki şiddete tanık olmak çocukları ve geleceklerini ciddi bir biçimde etkileyebilir. Pek çok ebeveyn çocuğun bu şiddetten etkilenmeyeceğini ya da çocuğun izlediklerini unutacağını düşünür, ancak çocuklar unutmazlar. Aile içindeki şiddete tanık alan çocukların diğer çocuklara nazaran daha yüksek düzeyde duygusal ve davranış bozukluklarına sahip oldukları bilinmektedir.
Aile içi şiddetin çocuk üzerindeki olası etkilerine bakacak olursak, uyku bozuklukları ve kabuslar, gelişimsel gecikmeler, davranışlarda gerileme, örneğin tuvalet eğitimini alan çocuğun yeniden yatağını ıslatmaya başlaması gibi, kaygılı ya da korku dolu olması, sinirli olması, içe kapanması, baş, karın ağrısı gibi psikosomatik hastalıklar, hayvanlara eziyet etme, evden kaçma gibi davranış problemleri, evde veya okulda saldırgan davranışlar, konuşma ve suça yönelme eğilimi, alkol, sigara, madde bağımlılığı eğilimi. Aile içi şiddetin uzun dönemdeki etkilerine bakacak olursak, ebeveynlerin davranışlarını model alabilirler. Şiddet davranışları kuşaktan kuşağa aktarılır. Kişisel ilişkilerinde şiddete başvuran kişilerin çoğu çocukken aile içi şiddete tanık olmuş ya da istismar edilmiş çocuklardır. Peki şiddete maruz kaldığımızda veya şiddete maruz kalan biri için ne yapabiliriz? Tabii ki de ilk aklımıza gelen polis, jandarma, kolluk kuvvetlerine başvurmaktır. Ben size ayrıyeten iki önemli yerden bahsedeceğim. Bunlardan biri ŞÖNİM. ŞÖNİM ne demek? Şiddet önleme ve izleme merkezleridir. Burada şiddete maruz kalan kadın ve çocuklara destek sağlamak amacıyla Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı olarak 2012 yılında hayata geçirilmiş birimlerdir. ŞÖNİM'de hizmetler temel insan haklarına saygılı, kadın erkek eşitliğine duyarlı, kişiler hakkında ayrımcılık yapılmadan ve sosyal devlet olmanın gereklerine uygun olarak verilir. Hizmet verilirken şiddet mağdurunun yanındaki çocuklar da gözetilir. Bu merkezlerde şiddet uygulayan ile şiddet mağduru arasında arabuluculuk önerilmez. İşlemler için başvuran kadının beyanı esas alınır ve bu kişinin bilgileri gizli tutulur. Bu yüzden ŞÖNİM bizim için önemli. Ayrıyeten bir de KADES uygulamasından bahsedeceğim. KADES uygulaması İçişleri Bakanlığı tarafından kadına şiddete karşı yapılmış bir uygulamadır. KADES, kadınların ve çocukların maruz kaldığı şiddet, taciz gibi kötü eylemleri biraz da olsun engellemek adına kullanıcılara sunulmuş resmi bir uygulamadır. Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanmış ve acil durumlarda ilk aklınıza gelecek acil müdahale uygulamasıdır. KADES uygulaması peki nasıl kullanılır? Akıllı telefon kullanıcısı bir kadın, Google Play Store ve Apple Store uygulamasından indireceği Kadın Destek Uygulaması yani KADES, TC kimlik numarasını girerek ve sonrasında EGM serverlerinden gelen aktivasyon kodu ile aktif hale getirebileceği uygulama ile aile içi ve kadına yönelik şiddet mağduru kadınların acil durumlarda cihaz konum bilgisini açarak bir tuşla 155 Polis İmdat Acil Çağrı Merkezi'ne ulaşarak yardım çağrısının yapıldığı olay yerine en yakın ekip veya devriyenin sevk edilerek olaya mücadelesi yapılacaktır.
KADES'le ilgili bir haberden bahsetmek istiyorum size. İçişleri Bakanımız Bakan Süleyman Soylu şu şekilde sözlerine devam ediyor. KADES uygulaması bugüne kadar 24.584 kişi tarafından indirilmiş. Acil durumlara karşı karşıya kalan 31 kadın tarafından ihbarda bulunulmuş ve alınan ihbarlara karşı gerekli müdahale yapılmıştır. Polis sorumluluk bölgesindeki vakalara ihbar alındıktan sonra olaya müdahale süresi ortalama 5 dakikadır. O yüzden lütfen sizler de KADES uygulamasını Google Play Store'dan veya Apple Store'dan indirin. Bilgilerinizi de kaydedin. İnşallah ihtiyacınız olmaz ama ihtiyacınız olursa bir tuşa basmanız yeterli ve siz o tuşa bastığınız takdirde 5 dakika içerisinde size en yakın ekipler yanınıza gelecektir. Bahsedeceğim seminer bu kadardı. İhtiyaç olduğunuz her durumda zaten okul psikolojik danışmanları olarak hafta içi her gün okuldayız. Sözlerimi kadına yönelik şiddetin son bulması temennisiyle sonlandırıyorum. Ayrıca tüm kadın velilerimizin Kadınlar Günü'nü kutluyorum.